Sevgili dostlar, hepinizi Kalamış'tan sevgiyle selamlıyoruz.
Merhabalar.
Kalamış'ta Kordon Yolu sokağındayız. Adından belli, kordona uzanan, sahile uzanan çok güzel bir sokak. Güzel apartmanlarla süslü. Çok da severim bu sokağı. Karşımızda Kalamış Parkı, sol tarafta Marina, Bağdat Caddesi çok yakınında. Kalamış gerçekten hafta sonunda keyifli vakit geçirebileceğiniz adeta bir sayfiye yeri. Sayfiye yeri diyorum çünkü burası bir zamanların yazlık yeriymiş sevgili dostlar. Her tarafta yazlık köşkler, İstanbul'dan buraya yazlığa gelirmiş insanlar. İşte Moda Burnu ve Fenerbahçe Burnu arasındaki bu güzel yer bir dönemlerin yazlık bahçesi, bugün İstanbul'un oldukça önemli, büyük, kalabalık ve pahalı bir semti haline gelmiş. 1927 yılında Gazi Mustafa Kemal Atatürk buradaki gazinolarda oturur. Hatta Fenerbahçe'nin bir etkinliğine katıldığı o gazinolarda, ki o zamanlar gazinolar şimdi anladığımız tarz yerler değil, bir toplanma, bir sosyalleşme alanlarıymış ve bölgeler için, semtler için büyük önem taşıyormuş. İşte atamızın da buradaki gazinoda, o Kalamış'ın meşhur gazinosunda Fenerbahçe'nin kutlama etkinliğine katıldığı bilinir. Fenerbahçe'nin buradaki bölgesi de zaten Fenerbahçe Burnu burası. Bir fener var ve o fenerin bahçesi anlamında Fenerbahçe ismi kullanılmış. O bölgede de yazlık yerler çok fazla ve o dönem Fenerbahçe'nin tesis kurduğu bölge Dere Ağzı diye bilinir. İşte o bölge Kurbağalı Dere'nin Marmara'ya Kalamış'tan döküldüğü yerde bulunuyor. Dere Ağzı ismini de buradan almış. Gazino kültürü o dönemin İstanbul'u için oldukça önemli bir kültür. Biliyorsunuz Bebek Parkı'nın olduğu yerde de bir gazino varmış. Aslında bu kültür o zaman şehrin bir kimliğiymiş. Onlar da yok olunca farklı bir kimliğe bürünmüş semtler. Ama yazlık gazinolar hepimizin hatırasında ayrı bir yerdir. Bir oralet içtiğiniz, portakal suları içtiğiniz o cam şişelerde, şimdi ismini vermeyelim. O günlerdir gazinolarda çok keyifli annelerin günleri olurdu. Oralara gidilirdi. İşte Kalamış öyle bir sayfiye yeriyken bugün şehrin böyle kalabalık büyük bir semti haline gelmiş. Şimdi sizlerle Kalamış'a sahile doğru uzanacağız ve bir gezi yapacağız.
Kalamış Parkı'nın karşısındayız. Kalamış aslında bu gördüğünüz evlerin önüne kadar yemyeşil ağaçlarla, deniz kokusuyla bezeli bir yermiş sevgili dostlar. Ama tabii ki deniz doldurula doldurula bugünkü alan gidiş gelişli yol, daha sonra bir marina ve bir park olmuş. Bakın marinada karşımızda zaten Kalamış deyince marina ilk akla gelen yerlerden biri. Kalamış'ın işte güzel evleri denizi uzaktan da olsa selamlıyor. Hangi denizi? Elbette Marmara Denizi'ni.
Kalamış isminin aslında isim hikayesi çok bariz. Bizans döneminden beri burası bir koy. Aynı zamanda da limana sahip olan bir koy ve sazlık. O dönemde buralar sazlık olduğu için Kalamisia deniyor. Daha sonrasında bu Kalamisia, Kalamisi, Kalamis ve Kalamış'a dönüşüyor. Osmanlı döneminde de Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde bu koyun bembeyaz kumsalından bahseder. Burası liman olarak aslında Fenerbahçe burnunun aksine Poyraz'dan etkilenmeyen bir alan. Dolayısıyla da burada her zaman bir liman aktivitesi olmuş. Fakat sığ olmasından ötürü de çok fazla büyük bir aktivite olamamış bu. En son 1910 yılında da Osmanlı döneminde Seyri Sefahin işletmesinin kurulmasıyla da Fenerbahçe ile beraber buraya da motor işlemesi başlamış. Artık tekneler, gemiler, İstanbul içi ulaşım sağlayan vapurlar da buraya gelmeye başlayınca buranın da etki alanı genişlemeye başlamış. Ondan sonrasında da şarkılara, türkülere söz konusu olmuş. İnsanlar Kalamış'tan huzur almaya gelmişler. Ama bugün artık Kalamış'ta o huzur duruyor mu onu bilmiyoruz.
Biz de o huzur burada mı diye aramaya geldik. Her zaman olduğu gibi bulduğumuzla yetineceğiz. Ve karşımızda şair, yazar Fazıl Hüsnü Dağlarca. Kalamış deyince aklımıza şiirler geliyor, şarkılar geliyor dedik sevgili dostlar. İşte Fazıl Hüsnü Dağlarca'nın bu heykeli parkın orta yerinde bizleri selamlıyor.
Münir Nurettin Selçuk biliyorsun çok ünlü bir ses sanatçısı, aynı zamanda besteci. Vakti zamanında da kendisi Behçet dostu olan Behçet Kemal Çağlar'dan Kalamış'la ilgili bir şiir yazmasını istiyor. Fakat Behçet Kemal Çağlar da tabii çok önemli bir şair. O duyguya giremiyor bir türlü. O sıralarda da bir gönül ilişkisi var ve ondan da dolayı çok acı çekiyor. Ve öyle bir hani Kalamış'a özgü güzel bir şiir yazamıyor. Aradan zaman geçiyor. Münir Nurettin Selçuk bu konuda çok ısrar ediyor ama böyle bir ses çıkmayınca da en sonunda Münir Nurettin Selçuk Behçet Kemal Çağlar'a bir oyun oynamakta buluyor çareyi. Ve diyor ki sen bir gün diyor akşamüstü gel bana diyor, biz diyor seninle açılalım Kalamış'a. Fakat Behçet Kemal Çağlar tabii geldiği zaman evine Münir Nurettin Selçuk'un evde bir tane çok güzel bir hanımefendi görüyor. Onunla beraber üçü birlikte kayıkla Kalamış'tan sahilden açılıyorlar ama Behçet Kemal Çağlar'ın gönlü de o güzel hanımefendiye kayıyor.
Acaba böyle mi açılıyorlar? Bakın tekne karşıda. Kanolar.
Ve kanoyla diyorum, kayıkla açıldıkları <laughs> zaman Behçet Kemal Çağlar başlıyor. Yok başka yerin lütfu ne yazdan ne de kıştan.
Bir tatlı huzur almaya geldim Kalamış'tan. Söylemeye de başlardım ama çok güzel. İşte Kalamış'a geldiğimizde bu güzel şarkı hep dilimizde değil mi sevgili dostlar? Aslında sadece Kalamış'ta değil, İstanbul'un her yerinde bu güzel şarkıyı söylüyorum. Bir tatlı huzur almaya geldik. Artık Kalamış mı olur, Bebek mi, Aşiyan mı, Üsküdar mı, yoksa Eminönü mü? Sence Eminönü'nden huzur alabilir miyiz?
Çok zor. <laughs>
Bir kilo kahve alırız sevgili dostlar artık oradan. Ama Kalamış sahilde işte bu güzel notu da sizlerle aktarıyoruz. Burada her zaman olduğu gibi kürek çekenler, tekneler, yelkenliler en güzel haliyle ta karşıdan ada vapurları. Neden ada vapuru? Çünkü bakın işte bu Moda burnunu açıktan alan tekneler, vapurlar adalara ulaşıyor. İstanbul'un o güzel adaları Marmara Denizi'ndedir ve Kalamış, Caddebostan, Bostancı, Moda'nın tam karşısıdır. Yani İstanbul'u bilmeyenler için söylüyorum. Bebek'e, Boğaziçi'ne giderseniz İstanbul'un adalarından çok uzaklaşmış olursunuz. İşte karşımızda Kalamış Marina ve Kalamış'ın büyük evleri. Bakın bir de müzik etkinliği karşıda, Kalamış'ta, parkın hemen karşısında. Günün her saati, haftanın her günü ayrı coşkuludur Kalamış. Bir tatlı huzur alıp sizlerle gezmeye devam ediyoruz. Kalamış sahile geldiğimiz bugün şansımıza bir de langırt masası bulduk. Langırt oynamayı sever misiniz bilmiyorum. Bu masa her zaman burada değil elbette. Böyle masa buldum dediğime bakmayın. Boylu boyunca upuzun bir masa.
Kalamış Bağdat Caddesi arasındaki güzel yollar. Bu güzel yollar Bağdat Caddesi ve Kalamış arasında o eski köşklerin, konakların yer aldığı güzel sokaklarmış sevgili dostlar. Ama bakın o eski köşklerin yerinde artık yerler esiyor. Tabii bu evler o köşklerin yerini almamış aslında. Bu köşklerden sonra bir büyük apartman modası çıkmış. Bu bölgede zaten hep büyük apartmanlar vardı birkaç yıl öncesine kadar. Onlar da yenilenerek işte böyle daha yeni büyük apartmanlar oluşmaya başladı. Yani köşklerin yerinde yerler estiği çok olmuş değil mi Çağrı?
Evet. Ama mesela şimdi burada gördüğümüz bu bina onların zamanından kalma eski bir yerleşim şeyi, okulu.
Evet, bu şimdi bir okul. Kalamış'ta gezerken sokak aralarında yine sürpriz yapan köşkleri görüyoruz. Görmüyor değiliz ama artık hepsi bir elmas tanesi gibi, kaşıkçı elması gibi nadir bulunan bir yapı oldu. Kalamış'ı caddeden yukarı, marinadan yukarı çıktığınızda kesen caddeyi de geçip ara sokaklara girerseniz Bağdat Caddesi'ne çok kolay ulaşırsınız sevgili dostlarım. Bölgenin o kendine has sakin yapısı sizi kendine çekecek. Bakın gösteriyor Fenerbahçe, Kalamış, sol taraftan da Göztepe, Caddebostan. Fıstık çamları bu bölgenin eski bir bölge olduğunu fısıldıyor bize. Bağdat Caddesi'nden Kalamış'a doğru geldiğinizde fıstık çamları sizi selamlamaya devam eder ve işte böyle bu bölgeye has bir yapıda sizi karşılar sevgili dostlarım. Karşıdan baktığınızda daha içler acısı bir durumdadır bu bina. Çok kıymetli. Aa, Çağrı da buradaymış. <laughs> Tesadüfen karşılaşmış gibi de yapıyoruz. Tevfik Paşa sokağının köşesinde karşılaşmışız gibi yaparak karşıya geçiyoruz. İşte Kalamış'ın ana caddelerinden biri daha karşımızda. Bu bölgenin en bilinen oteli de karşıda ve biz karşıya geçince şu anda zaten Avrupa yakasına göre karşıdayız. Bir cümlede bu kadar çok karşı lafını kullandıysak Fener Kalamış Caddesi'ndeki bu güzel binayı bir de karşıdan görebiliriz sevgili dostlar. İşte şehrin her iki yüzü de bir arada.
Kalamış'ta marinaya doğru inerken marinanın özelliğiyle de bütünleşmiş bir heykel görüyoruz hemen kavşakta. Bu Türk denizci Sadun Boro'ya ait sevgili dostlarım. Sadun Boro eşi Oda ile birlikte Kısmet adlı teknesiyle dünyanın çevresini dolaşan ilk Türk denizci olarak adını tarihe geçirmiş. İşte burada da bu güzel heykelini görmeniz mümkün sevgili dostlarım. Burası Fenerbahçe Mahallesi Gamze Sokağı. Fenerbahçe ile Kalamış zaten birbirine girmiş bir iç içe bir bölge. Bu yolun devamı da sizi boylu boyunca ta Caddebostan'a doğru götürür. Karşıdan marinaya girersiniz, Kalamış ve Fenerbahçe Marina'ya. Bu marina İstanbul'un en büyük marinasıdır. Türkiye'deki de ikinci önemli marinalardan biridir. İçinde yeme içme yerleri var. Oldukça lüks restoranlar var. Meraklısı için bir öneri olabilir. İşte Selahattin Pınar Sokağı. Kalamış'ta bir tatlı huzur alırken bu büyük binaların arasından Bağdat Caddesi'ne geri dönüyoruz sevgili dostlar. Sizlerle çok güzel bir Kalamış gezisi yaptık. İnşaatların, kalabalıkların ortasında Kalamış'ın o güzel kokusunu hissetmeye çalıştık. Bu kısa güzel videomuzda umuyorum Kalamış'ı tadınca gezebilmişsinizdir. Bir videomuz daha var. YouTube'da arama yaparsanız bir önceki Kalamış videomuzu da izleme şansınız olabilir. Biz sizlere Kalamış'ın bu güzel ortamından sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Sağlıcakla kalın.
Nice güzel keşiflere.